Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Silvanna oynayacağım. Ormandayım. Ormancı hamlemle girdim, geldim. Hmm, iyi olacağını düşünüyorum. Hızlı orman keseceğimi düşünüyorum. Fakat şu erken oyunu... Hmm, arkadaşlar Java ormanında hiç oraya gitmeyelim bence. Başımıza bela almayalım. Ölürsek bir kere yanlışlıkla Selena Java, ayva yeriz ondan sonra. Şans tanımazlar. O yüzden sakin kalmak daha iyi. Stun'ı kontrol edelim. Problem yok gibi. Şimdi çıkabiliriz. Konsantre mi akıllı asa mı onu düşünüyorum da. Konsantreyle başlasam. Ama Çara da akıllı asa daha iyi olur ya. Hmm, akıllı asa ver. Bekliyorum. Öldün evlat. Fiskeni de attın. Güzel. Gel. Fiskesi yok. Şimdi kaplumbağa yukarıda. Kaplumbağaya dikkat etmek lazım. Orta koridor birazcık yine sporunu yapmaya başladı. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi hım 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 hım. Düşman kayıp. Yukarıdaki eleman. Aha. Güzel. Helal lan sana. Oynayalım ha. Java dikkat ama. Burada bir yerde. Neredesin ki? Jav. Jav. Güzel. Bunu da aldım. Bence böyle şeyler ormanda oynanabilir yani. <clears throat> Ya bir yeteneği bile iyi ise. Baksana abi. Tek yetenekle ormanı kesiyorsun neredeyse. Geliyorum oraya. Geliyorum, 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 geliyorum. Gördü mü acaba beni? Bakıyorum. Kes, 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 kes. Of. Ya muhteşem oynadım. <laughs> Çok iyi. Çok çok iyi. Hemen orta koridorun minyonunu alıp aşağı doğru tekrardan bir yardıma geçmem lazım. Şunu atalım. Bum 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 bum. Çok bir işime yaramaz burası ama itmek için ittim bu arada. Ama ultim yokken de aşağı gitmek mantıklı mı bilmiyorum. Bruno ve Clint koridoru. Değişik bir koridor ama bence bizimkinin kazanması gerekirdi ya. Arkadaşlar çıksak daha iyi. Ulti de yok. Sakatlık çıkmasın. Kesinlikle sakatlık çıkmasın. Red'i çıkıyor. Acaba aşağı gank mi ister Jav yoksa A D C şey mi gider? Red'ine mi gider? Kesin aşağıda Clint oradaysa. Dur bakayım.
Ulti atmak istemedim bunu atarım diye. Aslında A D C'ye düşürsem çok daha iyiydi ya. Sen bunu alabilirsin bu arada. Senin, ama çocuk geliyor. Hocam kusura bakma, çıkmam lazım. Oo, Jav'ı kestiler. Helal lan. Elinize sağlık. Ben bu arada Silvanna Orman'ın niyeyse çok iyi olduğunu düşündüm şu anda. Çok çok iyiymiş. Yani niye oynanmasın ki? Hı? Allah aşkına. Niye oynanmasın yani, baksana. Zaten kahraman çok güçlü. Şey konusunda, böyle bir hedefe atlayıp tekleme konusunda. Orman koridorda da böyle gank yiyip sıkıntıya düşme ihtimalin yok. Ya var da hani illaki desteklerler diye <laughs> düşünüyorum yani. Ne bileyim. Ormanda daha rahat oynanır. Gitsem kesebilir miyim bu çocuğu? Anam! Lan! Lan! <laughs> Turşu seni. Oğlum oraya gideceği belli değil mi yavrum? Ben zaten buradayım ya. Glo yapma canını yiyeyim ya. Ben zaten o taraftayım yani. Çocuk oraya gelecek hali yok. Orta koridor gidiyor. Hey. Ula açar ha orayı o. Güzel. Vur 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 vur. Öl lan. Lan öl. Buraya... Sen keşke çimde beklesen. Keşke çimde beklesen. Keşke. Saldır. Hani birimiz buraya yeterken birimiz de oradan görüş versek ama. Zaten istemediler burayı. Jav nerede acaba? Güzel. Demek ki pençesi yok diyecektim ama geri döndüğüne göre pençesi vardı. Bu çocuk aşağıda çok rahat oynadı ya bizim A D C'ye karşı. Çünkü adam Has'ın... Baksana abi Bruno'ya Has'ın pençesiyle başlamış. Eyvah eyvah. Güzel. Adam Has'ın pençesiyle başlamış. Düşman başına. Düşman başına. Aman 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 aman. Kapı kapalı değil mi ya? Hadi. Abi nereye gitsem öbür taraf düşüyor. Yine canım çıkıyor bak şu anda oynayacağım diye. Düzgün oynayın şu oyunu, kurbanınız olayım yahu. Şimdi kaplumbağanın alınması lazım. Skor önde de. Adam harbi Has'ın pençesiyle başlamış Bruno'ya. <laughs> Otobuild'tir kesin ya. Ben bu maça aslında diğer hesaba geçip Feni oynayacaktım. Dedim bir maç daha kazanayım da mistik zafer olsun hesap. beş yüz doksan üç puanda gelen adam item çıkmayı bilmiyor. Muazzam ya. Gerçekten çok iyi. on beş beş oynuyoruz ama gerçekten o üstünlük yok şu an elimizde.
Kaplumbağa almıyorlar değil mi? Hadi biz alalım o zaman. Oğlum her türlü öleceksin. Lan! Kaçışın yok. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Pençem yok. Ne güzel yaptım lan. Öl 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 öl. Şimdi şu kar sopası. Aslında kar sopası yapıyorum ama gerek var mı lan? Abi ihtimaller dahilinde. Karaktersiz. Hmm, anladım. Bir tane vurursan şuna ölür. Güzel. Güzel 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 güzel. O da öldü orada zaten. Çocuk bizi kaplumbağaya çağırıyor. Hemen kaplumbağaya gitmemiz lazım. Pençem yok. Ona göre. Ben bunu niyeyse alamayacağım gibime geldi. Dedim. Zaten belli yani tiplerden. Çalmaya çalışacakları. Her zaman söylüyorum abi, düşman içeride diye. Düşman burada, burada. Düşman burada. Mia. Mia gel. Artık kedim var arkadaşlar. Adı Mia. Mia, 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 Mia. Dövüşüyoruz ara ara. Poposuna vurunca sinirleniyor. Ben de gidiyorum poposuna vuruyorum bilerek. Ondan sonra kazağımı sıyırıyorum böyle ucuyla. Buna, buna vuruyorum falan. Hadi bak çok öndeyiz. Zaten mahvettim oyunu yani. Oraya girsem ölürüm. Ya lütfen koridor oynayabilir misiniz? Ya ne kazandık Allah aşkına ya. Dakika dokuz olmuş, yirmi bire beş oynuyoruz. Sadece üç tane kule açmışız. Şaka gibi ya. Hadi hadi. Stun gelebilir bu arada. <clears throat> Çocuk sanki yalnızmış havası vereceğim. Hala kimse gelmedi buraya. Kes. Güzel. Nasıl turşu oldun ama. <laughs> Nasıl turşu ediyorum ama hepinizi. Öyle oğlum. Güzel. Okey.
Hadi be. Keşke çıksaymışım. Yapacak bir şey yok. Olsun. Ben bir yandan yemek yiyordum. İzninizle bir domates atayım ağzıma. Hı hı. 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 Kaçar bu arada. Bruno'ya bak. Koçum benim. bir dört altı. Koç koç ya. Koç. Kristalden sonra bir yeniden doğma. Hı. Bu iş tamamlarız. Bak bak Red'i alıyor bir de. Koçum benim. Blue Pudding. Adam oyun taşıyor arkadaşlar. Alacak tabi, hakkıdır. O almayacak da ben mi alacağım? Allah Allah. Orman ambleminden ötürü çok iyi vuruyorum. Gerçi şu an kristal de bitti. Onun da etkisi olabilir. Baksana acayip vuruyorum. O zaman şöyle yapalım. Şunu çıkalım. Canlı itemimiz olsun elimizde. Yani savunma işini hani o şekilde çözmüş olalım falan. Gördüler ya. Oradalar. Aha çektiler. Koçum benim. Lan onu bile Bruno kesemedi ya. Kes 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 kes. Lord'a gireceğim de on iki olmasını bekliyorum. Arkadaşlar bu arada bazı, geçen bir tanesi yazmış yorumu. Osman işte bana biraz kızmış. Millete on ikiden önce Lord almayın de, diye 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 kimse Lord almıyor artık. Sadece koridor ittiriyorlar falan diye. Ben böyle bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Bak mesela ben aldım yani. Niye? Şöyle bir muhabbet var. Yani çok erken çıkıyor artık. Yani alabilirsiniz erkenden Lord'u ama dakika on buçuklara on birlere gelmişse ve öndeyseniz gidip Lord'u al işte. Nasıl çıkartamazsın ki bu adamı artık? Geçmiş olsun. Ya on iki Lord'unda gelişiyor Lord, tamam mı? Geliştiği için de kuleye atlıyor. Gelişmiş. Oha, tek yetenekle yedi bin sekiz yüz vurdum. Üf. Gelişiyor. Geliştiği için de vuruyor. Kuleye atlama hasarı vuruyor bir tane. Ve güçleniyor Lord. Böyle girdiğimiz zaman takım arkadaşlarınızdan da birisi öldüğü zaman böyle işte oyunu bitiremiyorsunuz. Hiçbir işe yaramıyor aldığınız Lord ve aldığınız üstünlük. Hiçbir işe yaramıyor yani, sıfır. Ultimin gelmesini bekliyorum da. Hiç bakmadan atlayacağım. Vur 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 vur. Dikkatli olmam lazım ya. Bak ikidir senin üzerine atlarken ölüyorum çocuk. Beni çıldırtma ha. Allah Allah. Vurmasa öleceğim ya. Ölecek ya. Niye vuruyorsun? Ayıp değil mi?
Ee, aldığımız Lord hiçbir işe yaramadı. Çok komik, gerçekten çok komik. Böyle bir şey olamaz. O kadar oyna, git koridorlara el düşür. Adam Bruno'ya Hasım pençesi çıkmış. Bak o kadar laf ettim ki oyun uzayacak uzayacak. Zaten böyle oluyor bak. Böyle A D C'leri alıyorlar, eziliyorlar. Benim canım çıkıyor oyun taşıyacağım diye. Oyun artık dakika yirmilere gelince bunlar da fulleniyorlar, tamam mı? Hasar geliyor artık kıvama. Ondan sonra milleti yapıştırmaya başlıyorlar. Sonra da işte oyun bitince ya altın alıyor ya M V P alıyor. Oynadım sanıyor oyunu. Halbuki alakası yok yani. Tuşlara bastı sadece, o kadar. Hasım pençesi. Hı hı. Seni unutmayacağım oğlum. Arkadaşlar o Clint bize o oyunu kolay kolay vermez bu arada, haberiniz olsun. Bu arada parlak zırh yapmış. Ben de hemen adalet yapayım. Satacaklar diye o kadar korkuyorum ki. O oyun Lordsuz bitmez. Bak. O Clint bizi parçalar. Aha W'sunu attı. Gelir mi buraya? Gelmez ki. Çek lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Atlarsam öleceğim. Vuramıyorum lan. O da parlak zırh yapmış. Oyunu kaybedeceğiz ha böyle giderse. Vallahi kaybedeceğiz. <laughs> Çok komik. Çok çok komik. Lan oğlum. Ölüyordum. Kaybettik oyunu. Diyecek bir şey yok ya. Bak Silvanna, Valentin falan bu ikisi de aynı, aynı özelliklere sahip. Erken oyunları çok güçlü. Ama işte karşı taraf kasıldığı zaman olay artık takım oyununa dönüyor ve takım eğer kötüyse kazanamazsınız. Çok zor yani. Baksana abi, adamın dünya umurunda değil. Lord Mort alınmış. Bu aşağıdan gitmiş minyon kesiyor yani. Ben bunlara laf atınca da yorumlarda bana işte egoist falan diyorsunuz. Nasıl demeyeyim abi? İşte baksana hareketlere ya. Kesebilir bu arada oynarsa ha. Gel hadi gel. Kimse yok galiba.
Güzel. Şimdi ağlayacağım bu saatten sonra ben. Şunu kesemedim, bunu kesemedim, ona tek atamadım, buna tek atamadım. Üç tane parlak zırh var. Hadi buyur. İtemleri değiştirsem hasar çıkartamayacağım. Aslında kar sopasını satabilirim ya. Çünkü zaten kullanmıyorum yani. <laughs> Satsam ne, ne çıkarım? Hı? Aa, parlayan asa. Çok mantıklı. İki kişi kesmişler bu arada. Helal lan. Birini daha çektiler ama Franco ölüyor galiba. Franco öldü. Bruno da düştü. Koridorlar itmeden gidemezdik. Bur- buradan da aşağı dönecektim. Hı hı. Yorucu. Çok güzel. Ne oldu senin parlak zırh yalan oldu. Ha? Senin parlak zırh yalan oldu. Kule açmamız lazım yahu. Öldüm. Gerçi ölmezsin sen. Hey. Öldün mü lan? Ölmedin. Allah. <clears throat> Clint'inden korkuyorum. Ve korkmakta da haklıyım yani şimdi. Bir şey diyeyim mi bak. Lord'u o kadar çabuk alırız ki. Bak görüyor musunuz? Bruno şu anda neredeyse fullendi yani. Hiçbir şey yapmadan adam oyunun on sekiz dakikalara geldi. Yeniden doğma yapıyor şimdi. Mesela yeniden doğma yaparken önce şu itemi çık çıkın arkadaşlar. Çünkü bunu çıkarsanız bitene kadar. Aha! Nasıl kestiniz lan Clint? Oğlum bırak Bruno ölsün. Bruno zaten bir işe yaramıyor. Geri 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 geri. Fight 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 fight. Yalnız bodoslama atlayak mı? Selamünaleyküm. Hop. Bum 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 bum. Eyvah eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah. Oh. Güzel. Öl lan. Öl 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 öl. Hepimiz öldük. Yine Lord gitmeyecek ama. Pasif dolmadı mı? Bin sırtına. Hadi la. Ula binemedi ya. Lord'a girer mi? Girmez. Of. Keşke önce stun atsaydım şeye, Julian'a. Direkt W bastım. Stun atsam halledecektik o işi. Seni onlar hayatta kesemez lan.
Parlak zırh, Athena, lanet müfer kahin. <laughs> Başka yok muydu büyü savunması? Adam marketteki bütün büyü savunma itemlerini çıkmış. Harbiden çıkmış. Lan Lord'a girmişler. Koş. Lord'dalar. Allah. Yetişmem lazım. Lord'dan hasar alma. Ha bizimki vuruyor vallahi. Bizim makine vuruyor. O zaman ben de atlayayım. Güzel. Bak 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 bak. İçeri giriyor bir de. İçeri giriyor koçum benim. Eyvah. Hepsi öldü la. Eyvah. Minyonları itmemişler ki. Minyonları itmemişler. Tutabilir miyim? Tutarım tabii. Hop. Okey. Hareketlere baksana. Adam tutturduğundan emin olmadan otomatik olarak fiske atıyor. Umarım Franco oyuncusu falan değilsindir ya. Umarım yani. Güzel, Lord bu fırsatta bayağı ayakta kaldı. Keşke yetişebilsek ama kim, kim hadi. İşte fiskesi var. Arkadan makineler geliyor bu arada. Hadi lan. Helal lan sana. Helal lan. Saldır. Oynamayayım mı ben buraya? Uf. Tek yetenek ha. Vay arkadaş. Aa! Yakaladım. Bum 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 bum. Vur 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 vur. Süpersiniz çocuklar. Hadi devam. Devam. Devam oğlum. Vur, sakın çıkma. Ya da çık. Hadi. Süper. Vur oğlum burunu artık. Vur artık yani. Başka bir işin yok senin. Durup orada hasar çıkartacaksın. Galiba çıkmamız lazım arkadaşlar bu arada. Çık. Ya da bitirem. Clint doğuyor ya. Oğlum bitiririz lan. Vurun şu base'e. Param yok ki. Kimse vurmadı değil mi oraya?
Sen de öldün. Sen de öleceksin. Benle beraber bir kişi şu base'e fokus atsaydı oyun bitmişti bu arada. Çık geri çık da. Lord gidecek, kaybettik ya. Nereye gidiyor acaba? Öleceksin oğlum, çık. Bruno doğuyor, Franco doğuyor. Şunu sat. Hmm. Şunu ver. Lord gidecek şimdi. Üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Bir şey diyeyim mi? Bak Vexana yokken oynayabilirsiniz aslında da üç kişisiniz. Aha. Bruno'yu koru. Bruno'yu koru. Hemen geliyorum, durun. Hemen geliyorum. Ulan bir kahvaltı yapak dedik. Aha yakaladım seni. <laughs> Turşu seni. Hadi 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 eksikler go. Pençeme attım ben. Ama kimse gelmeyecek buraya. Sıkıntı yok. Onu da kessek oyun biterdi. Yani orada kessem oradan o gazla devam edecektim yani. Güzel. Devam et. Helal lan. Helal lan size. Helal lan. Bana vurmasın. Bu çocuğa da bir türlü, bir türlü ulti tutturamadım ya. Vur. Hadi helal. Helal lan. Helal, bana vurma. Bana vurma. Vur Beyza. Bravo. Bravo Bruno. Helal lan. <laughs> Ne güzel taşıdın be oğlum. Koç koç. Tam zafer oldum, güzel. Hı hı. Bruno'm ya. yüzde yirmi hasar atmış. Aslan parçası. Baksana. Bizim Bruno yetmiş K vurmuş. Clint yüz elli üç K atmış. Hmm. Vexana da bayağı fazla hasar vurmuş. Ah. Okey. Bunların tankı yoktu. Bir tane önde tankları olsa Clint boyunu taşırdı bu arada. Bunu da es geçmemek lazım. Sağlam taşırdı hem de. Evet, bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.